Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Bütün bunlara rağmen yılmadan, usanmadan o bayrağın nâm-ı Celîl-i Muhammedî'nin sallallahu aleyhi ve sellem, nâm-ı Celîl-i İlâhî'nin, Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali mirasının bir bayrak halinde dalgalanmasını devam ettirmek, indirilmemesini sağlamak için bence can siperhane o mevzuda mücadele etmek, can siperhane. Kaba kuvvete başvurmadan, terörün en küçüğüne evet demeden, ama o mevzuda öldürürlerse, ezerlerse, bir işkence ederlerse şayet, canı gönülden Ashab-ı Uhdud gibi hepsine katlanarak, çukurlara atsınlar, mezarlar kazsın dursunlar, mezarları mel'un mezar ilan etsinler. Bunların hiçbirini aldırmadan Allah'a iman, Allah'ı bilmek bize yeter, muhabbetullah bize yeter, marifetullah bize yeter, aşk-ı iştiyak bize yeter, likaullah'a iştiyak bize yeter deyip durmadan atı mahmuzluyor gibi mahmuzlayıp veya bir üveyik gibi kanat açıp enginliklere açılıyor gibi sürekli enginliklere açılmak, daha, daha, daha deyip bir helmin mezit kahramanı gibi namının ulaşmadığı her yere nâm-ı Celîl-i Nebevi'yi ulaştırmak. Huzuruna gittiğimiz zaman soluklarımız o kadarına yetiyordu ya Resulallah diyecek kadar. Bir yerde kalbimiz durdu, soluklarımız da bitti. Biz de orada döküldük, biçildik başaklar gibi biçildik. Ama sen de biliyorsun ki, Allah da biliyor ki, sonuna kadar nâm-ı Celîl-i Nebevi'ni o cana, o nâm-ı Celîl-i Nebevi'ye binlerce canımız kurban olsun. Ondan başka bir derdimiz, bir davamız olmadı. Olsaydı zaten Kıtmir gibi zannediyorum yüzde doksan dokuz virgül dokuz sizin de yeryüzünde bir dikili taşınız olurdu. Başınızı sokacağınız kendinize göre bir kulübeniz olurdu. Gelecek adına birilerine, bir şeylere dilbeste olur, gönül bağlardınız.
Du cihandan el yuma, hanumanın kalmaması gösteriyor ki kalbinizle siz ona müteveccih yaşıyorsunuz. Allah o teveccühü artırarak devam ettirsin. O teveccühü yeterli bulmama, daha teveccüh, daha teveccüh, daha teveccüh. Teveccühler salih dairesi. Zira siz ona samimi teveccüh ettikçe o da size bakar. Kulum bana doğru bir ayak gelirse ben bir adım buyuruyor. Müteşabih bir ifade bu. O bana bir adım atarsa ben yürüyerek gelirim. O yürüyerek gelirse ben koşarak gelirim. Buna belagat ilminde mukabele, müşakele denir. Yani karşılıksız bırakmam. Ama nasıl karşılık? Bire on vererek, bazen bire yüz vererek. Bakara Sure-i Cellesinde ifade edildiği gibi, yüz başak veren bir tane gibi. Bazen bire yüz, bazen bire halisane olursa, ihlaslı olursa, ihsan şuuruyla içli dışlı olursa, bazen bire bin vererek mukabelede bulunur.